Hadi başka bir yer deneyelim. Cumhur abinin dediği yere atlayalım bakalım.
Ha. Fikrimiz müthiş.
Gebertirler bizi orada ama bakalım.
Battle Royale. Gas is approaching your position.
Yerleşsin.
Get to the safe zone.
Haydi bakalım. Böyle böyle.
Primary objective is to eliminate all enemies.
Ulan.
Attack!
Yamyam gibiyiz yemin ediyorum var ya. Herkes birbirininkine çöküyor. O helikopter.
Hani deliye sıkayım dedim ama.
Paraları çöküyor Hakan. Sana geliyor.
Enemy helo.
Gelsin gelsin.
Ulan seni kovalıyor bildi.
Beni kovalıyor hele.
Enemy dropping into the A O.
Oy oy ay. Arkadaş da bana sıktı.
Got a loadout drop inbound.
Ananın örekesi ya. Neyse.
Nerede lan bu adam?
Loadout'a gelelim ya. Çatıda adam var, unutmayın.
Marking a rally point.
Şöyle yapacağım. Helikopterle o çatıyı bir temizlemeye çalışacağım. Bakayım. Becerebilecek miyim? Oha oha oha. Anında. Adam taramalıyla sıkıyor. O çatı sıkıntı abi orada. Alamayız orayı. Adam kaynıyor. Abi bu sniper değil mi ya? Nasıl iki tane vuruşta düşmüyor bu herif ya?
Target sighted.
Adam armor'ı gidiyor sadece ya.
Bir tane bomba önleyici bulursanız efsane olur.
Bomba önleyici mi? Burada mermi doldurma yeri vardı bir yerde ama.
Oy süper oldu. Lan çık.
Siz neredesiniz? Üst kattaymışsınız.
Evet.
Friendly loadout drop on the way.
Oy müthiş müthiş müthiş.
Only twenty-five left. Keep moving forward. Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Ah, onu yapsaydım keşke, yapmadım.
Attık attık önemli değil. Alırsın bizimkilerden.
Enemy U A V active. Enemy U A V active.
Armor'ınız yok herhalde.
Var. Ah.
Aldım.
Sanki bir cluster'da hepimiz gebercekmişiz gibi hissiyata kapıldım.
Her zamanki şeylerden biri. Hı. Armor stoklayayım ya. Ya ne güzelmiş burası.
Ben şu demirlere çıkabilsem.
<coughs> Kalsın Cumhur abi. Ha, yeri mi diyorsun? Eren al abi istiyorsan. Yani Cum abi sen de alabilirsin parayı. Takım sessizliğe bürünmüş ya. <laughs> Bu akşam sıkıntılı hakikaten.
Ya kötü, kötü yere küçüldüğü için yani şu an zevk vermiyor.
Enemy U A V active.
Öleceğiz.
Eğer ölüp doğarsak bari şurada loadout'umuza gideriz.
Marking the destination. Forget it.
Çok iyi. General bin dokuz yüz seksen gitti.
You've got gas moving in.
Heartbeat'te kontrol ediyorum ben. Son halkaya kalsak bile kazanabilecek bir durum olmuyor ya. Adamlar çok sıkıntılı ya.
Ay, ay.
İyi, kalkan depomuz var burada.
We're all in the safe zone.
Aynen. Aynen. Sürekli kalkan geliyor.
That cash is ours.
Kalsın kalsın canım abi.
on altı kişi var.
Güzel.
Setting a mine.
Kötü küçülme, kötü küçülme.
You're being tracked by an enemy team.
Bak şimdi.
Tread carefully.
Got a few launcher rounds here.
You got gas inbound.
Bok gibi küçüldü.
Safe zone relocated.
<laughs> Küçülmeye gelelim.
Loadout'un olduğu yere gitmemiz lazım. O binaya.
Fire sale is Buy
Marking a rally point.
E, gidelim
station costs are adjusted.
O zaman şu şuradan gidelim diyeceğim ama bakalım ya, hadi.
bari.
Kafanıza göre. Oo, bize geliyorlar.
Yarı yorum yere gidiyoruz. Biz de onlara gidiyoruz büyük ihtimal.
Çabuk tut ya.
Yine bir şekilde kanlanacak ekran.
İyi gittik ha. Tünellerden münellerden.
Aha.
Dedim ve
Cihan'a vurdular, Cihan'a vurdular.
Enemy U A V active.
abi.
Tabii ki de. Tabii ki de yani. Nereden gördünüz, beni göremediniz.
Nereden çıkılıyor bunun yukarısı?
Fire sales done.
Aha.
Ben sıkıldım ya. Yapıyorum.
Biri mayına mı bastı?
Cumhur'a bak.
Ha, okey.
Odaya mayın atmışlar.
Ay burası
Geleceklerdi.
ya niye çıkmıyor buraya ya? Salak.
Anyone need body armor? Gas is
Cumhur abi
Cumhur abi.
inbound.
armor al.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Claymore established.
beş metre.
Right, we're in the safe zone.
Kaç metre?
It's about to get noisy.
Hmm, bu sıkıntılı.
Abim de doğdu.
Direkt loadout'u görüyor.
Abi loadout'unu al istiyorsan.
Ya loadout'u al, camdan gelebiliyorsun.
Aynen camdan gel.
Enemy U A V active.
Dedim ve adam öldürdüler.
That's one down.
Tamam bir daha doğacaksın, bir daha doğacaksın. Geliyor ya.
Yok.
Yerimizi belli ettik, geliyorlar.
Çatımızda, çatımızda. Çatıda, çatıda.
Kapı sizde, pencere bende.
Tamam. Arkamızdaki pencereden de girebilir büyük ihtimalle. Tamam, kapıya ben direkt baktım.
Oradan giremez abi.
Get to the new safe zone. Gas is closing in. Enemy dropping into the A O.
Geliyor abi.
on metre üstümüzde herif.
Yukarıda. Abi belki sen bize yardımcı olursun. Adam yukarıda galiba. Bizim üstümüzde herhalde.
Değil mi?
Abimin loadout'unu aldı çünkü belki pusula pusula bakar bize.
otuz metre. Şu tarafta. Şu diğer çatının üstünde. Biz içeriden gideceğiz. yirmi dört metre mecbur.
Geldi. Tamam.
Gas is inbound.
Eren ip var burada.
Ha, evet evet ip var. Çıkabiliriz oradan. Çıkalım istiyorsan.
Gel çıkalım ya, gel çıkalım ya.
Başka türlü olmayacak. Gel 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 buradan. Çık çık gel.
You're in the top ten. Nice job.
Nasıl çatıya çık. Ha, içeride merdiven var.
Tamam.
Nerede lan?
Burada Eren, burada burada gel gel.
Ha.
Careful. Claymore active.
Lan adam kaldırıp duruyorlar ya.
Aşağı düştüm ya.
Enemy soldier nearby.
Şurada da var.
Get to the new safe zone. Gas is closing in. Enemy precision airstrike.
İçeri atlayın abi, içeri atlayın.
Airstrike attılar.
İçeriden gidelim.
This is right on your tail.
Ölme. Geliyorum.
You're not dead yet.
Adamı öldürdüm ben. Çok iyi.
Öldürdüm.
Eren.
Bazı
Öldürdüm.
Victory. This is what you trained for.
Bu kadar.
İşte bu be. Mükemmel.
Son anda.
Bak yine altı yerde kazandım.
Ya valla kazandık ben bunu
Hı?
Herhalde bu harita istemiyor.
Bu akşam sıkıntılı ya. Bakma iyi yere düştük de kazandık.
Ya kazansak da hiç oynayamadık diye gene saklanarak kazandık.
Hep öyle kazanıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Abi dün öyle değil de bilmiyoruz yani.
Yani güzel. Ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Playlist update.
Mail attım. Sesidir.
Ne yapıyoruz?
Bin. Sağ ol, üç mü?
İstiyorsanız bırakalım.
Zirvede bırakabiliriz belki.
Bence de bırakabiliriz. Saat de üç olmuş zaten.
Çünkü bu akşam çünkü şey değil.
Bu akşam sıkıntılı bak. Dün akşam güzeldi de bu akşam problemli ya belli. Zar zor kazandık yani.
Dün akşam
Dün üç galibiyet var ya ve bir sürü de ikincilik var.
dört sonra bir senden sonra da aldım.
E tamam bir tane almadınız mı işte?
üç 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 tane değil miydi ondan önce?
Yok iki taneydi abi.
Almadım mı? üç.
İki tane. Yok iki tane kazandık ondan önce. Hatta ikisi de şeydi Caldera'nın minisiydi. Dün siz işte Rebirth almışsınız.
Hı. Hı hı.
Yatalım gençler yatalım. Haydi iyi geceler cümleten.
Yener.
Haydi görüşürüz.